Herkese merhaba. Fanola'nın renkli dünyasına hoş geldiniz. Ben Fanola Türkiye'den Turgay Ayyıldız.
Merhaba.
Merhaba Seda Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Bugünkü misafirimiz Seda Hanım.
Teşekkür.
Seda Hanım Fanola Türkiye'nin C E O'su. Tekrar hoş geldiniz.
Ben mi olayım bugünkü? <laughs> Evet, ben e, Fanola Akademi'nin en fazla vakit geçirmeyi sevdiğim yeri bizim laboratuvarımız, renklerimizi e, yarattığımız yer ama artık fazla su kullanımına son.
Evet. Son.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor Turgay.
Hı hı.
Çünkü dünyada ikame edilemeyen en önemli enerji kaynağı su. Biliyorsunuz ki dünyada artık su rezervi, nüfusun fazlalaşması, iklimlerin değişmesiyle çok tehlikeli bir hal aldı. Artık su kullanımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle kuaför salonlarında kontrolsüz bir su tüketimi yaşıyoruz. Biz de yaşıyoruz.
Evet, gen-, genelde kuaförlerin en çok laboratuvar kısmında su harcadığı yer.
<laughs>
Bunları da ayrıntılı konuşabiliriz isterseniz Seda Hanım.
Evet, ama bu arada bir şey vereyim. Bir kilo, yani bir mililitre şampuanı tüketmek için bir tona yakın su harcanıyormuş.
Hı hı. Wow. Çok ciddi miktarda su harcanıyor.
Evet. Şimdi geldiğimiz noktada artık bunu hakikaten konuşmamız lazım galiba.
Evet. Buyurun, ayrıntılı da ayrıntılı konuşabiliriz.
Peki. Evet, su artık çok önemli bir konu.
Hı hı.
Ee, yeni bir dönem başladı aslında tüm dünyada iki bin yirmide. E, hep bunu konuşuyorduk. Dünya değişecek, dünyanın dengeleri değişecek, iklimler değişiyor, çalışma şartları değişiyor, tüketicilerin beklentileri değişiyor. Ve hep e, özellikle kozmetikteki bütün eğitimlerde, konferanslarda su tüketimiyle ilgili, özellikle bizim sektörümüzdeki bu su tüketimiyle ilgili bir şeyler konuşuyorduk aslında. Ama tabii geldiğimiz noktada artık buna ekstra dikkat edilmesi gereken bir konu haline geldi.
Evet.
İşte televizyonlarda bazı programlar yapılıyor. yirmi beş litre suyla işte bir hafta yaşayabilir miyiz? Çünkü gerçekten dünyada ikame edilemeyen tek enerji kaynağı su ve bizim için çok önemli. Fanola markasının bir özelliği var biliyorsun.
Evet.
Ee, sen de İtalya'ya gittiğin akademide çalışmalar yaptınız bununla ilgili.
Hı hı. Çok iyi, çok iyi çalışmalar yaptım İtalya'da.
Dönemlere göre ya da problemlere göre, dünyanın problemlerine göre bir ürün üretme prosedürü var. E, ve No More'u aslında bu e, Covid, yaşadığımız Covid'den hemen önce yarattılar. Ekim ayında harika bir e, lansman yapıldı ve tam da lansmanımızın bir ay öncesinde evet, kapanmak zorunda kaldık.
Evet. En kötü zamana denk geldi diyebiliriz.
No More ne demek? No More eşsiz demek. E, peki bu su, su tüketimi, enerji kaynakları ne ilgisi var No More'la? Ondan biraz bahsedelim istersen.
Evet. O zaman ben şunu sorabilir miyim Seda Hanım size? Hani, e, No More hem tüketiciye hem de müşteriye inanılmaz kolaylık sağlayacak bir ürün.
Evet, kolaylık sağlayacak ama kolaylıktan öte No More Daha az su ve daha az enerji demek aslında. Bu ne demek? E, No More yüzde doksan dokuz vegan ve özel bir teknolojiyle, patentli bir teknolojiyle üretilmiş ilk saç bakım ürünü.
Evet.
Zaten iki tane ürünümüz var.
Zaten kompakt ürünler kuaförü yormayacak.
Çok kompakt ürünler. Fakat bunun ötesinde az önce bahsetmiştik. bir kilo şampuanı saçtan durulamak için yaklaşık bir tona yakın, yani sekiz yüz litre ile bir ton arası bir su harcanıyor. Tabii bu kuaförlerimize hem zamandan hem su faturalarından tasarruf sağladığı gibi hem de bu ürünler dünya dostu olarak, yani dünya dostu felsefesine uygun olarak üretilmiş ürünler. E, ve sadece su kullanımına değil, başka hangi kullanıma bir de e, yarıya indiriyor?
Yani zaman.
Zaman ve saçta sadece içerisinde kil olduğu için çok çabuk kuruyor ve böylece elektrikten de tasarruf ettiren bir ürün. Yani bunlar yeni nesil akıllı ürünler. Saça ne faydası var? Onu da ben sorayım. <laughs>
En büyük özel, özelliklerinden birisi saçtan iki dakikada durulanan bir ürün bu. Saçta inanılmaz parlaklık, dolgunluk ve inanılmaz bir nem veriyor. Bu nem verme olayını da içerisindeki kilden yapıyor. Hani kil saç telinin üstesinde, evet, kil saç telinin üstünde bir tabaka oluşturuyor ve saçın kirlenmemesini sağlıyor.
Ve muhteşem kokuyor.
Bu da hem zamandan kazanıyor. Tabii ki daha çok kadınların saçlarında çok çabuk yağlandığı için biraz daha geç yağlanmasını istiyor. Bu nedenden ötürü de maske ve şampuan bunun için inanılmaz bir buluş. Başka özelliklerine gelecek olursak dediğimiz gibi iki dakikada saçlandırıyor ve iki üründen oluşuyor. Hani
Burada istersen senden biraz rol çalayım ben. <laughs> Puan iki dakikada durulanıyor. Harika saça bakım yapıyor.
Hı hı.
Bunlar tabii senin e, meslektaşlarına paylaştığın bilgiler. Ama aslında Fanola No More'un maskesi, yani saç bakım maskesi hem saça bakım yapıyor hem de yeni bir segment oluşturuyor.
Evet.
Bu maskeyi kullandığımızda artık şekillendiricilere ihtiyacımız kalmıyor. Çünkü siz saçı nasıl şekillendirirseniz, düz ya da volümlü, müşterimiz saçı yıkamıyorsa beş gün boyunca e, saçta kalıyor.
O şekilde kalabiliyor.
Yani birinci günü uygulamasından sonra beşinci günde de hala
Birinci gün ve beşinci gün. Burada da saçın yağlanmadığı için aslında ve styling görevi görüyor aslında maske burada. Bir styling görevi gördüğü için de saç elektriklenmiyor, kabarmıyor ve yağlanmıyor.
evet.
Aslında No More'un en büyük özelliklerinden birisi de bu.
Bir özelliğini daha ben çok önemsiyorum aslında burada. Şimdi biz kadınlar kuaförde bize bakımlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu bakımlar yaklaşık otuz beş kırk beş dakika, hatta bir saat süren bakımlar var.
İşte evet.
Şimdi bu dönemde artık kadınlar salonlarda çok fazla vakit geçirmek istemiyorlar.
Hı hı.
Ama herkesin morale ve bakıma da ihtiyacı var.
Tabii ki yani bu dönemde kaldıkları sürede saçlar inanılmaz bakımsız oldu ve yıprandı.
Yıprandı.
Evde kendileri boyamaya kalktı, saçı öyle yordular bir de.
Evet.
Burada da tabii ki sizin görüşleriniz daha ön planda olacaktır. Çünkü bu ürünü en çok kullananlardan birisi sizsiniz.
Evet.
Saçınızın böyle kahverengi olması biraz bizi <laughs> aynen bizi biraz şaşırtıyor.
<laughs> Pek alışkın değiliz değil mi aslında?
Çünkü biz haftada bir kere Seda'nın saçını muhakkak açıp ve her seferinde farklı renklere boyuyorduk.
<laughs> Evet.
Ama şu anda böyle kahverengi olunca ileride iyi oldu. Ama tabii ki ben hala saçı açıp böyle farklı renkler yapmak istiyorum. Yani kesinlikle yani pembe olur, mavi olur, fuşya olur.
Yakında bir pembe yaparız herhalde. <laughs>
Açtığımda zevk aldığım saçlardan birisi şeyiyle açıyorsunuz saçını. Benliğiyle, çünkü taşıyabiliyorsunuz en büyük.
Evet, No More'la bu arada epey bir saçımı da dinlendirmiş oldum. Ben burada başka başlıktan daha bahsetmek istiyorum. Kadınlar, ben değil tabii ama birçok arkadaşımla da görüşüyorum. Artık daha az sürede kuaförde kalmak istiyorlar.
Evet.
No More bunun için çok iyi bir anahtar. Ama diğer bir başlık da şu var. Şimdi siz bizlere böyle çok kompakt bakımlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Biz salonlardan çok mutlu çıkıyoruz. Bunların devam ürünlerini satın alıyoruz. Ama onların uygulaması çok zor olduğu için, e, biz onları evde uygulamıyoruz.
Yani aynen.
Banyo aksesuarı, e, <laughs> oluyor.
Ben de onu diyecektim şimdi.
Fakat günün sonunda birkaç ürün eksik uyguladığımızda da şunu hissediyoruz. Ya kuaförde acaba başka bir şey mi yapıyorlar? Bu ürünler eve geldi, aynı Aynı tepkiyi alamadık.
Tepkiyi alamadım.
Fakat No More böyle değil. Kuafördeki mükemmelliyetçiliği zaten iki ürün uygulaması da kolay. Kadın evde aynı, e, efekti yakalıyor. Yakaladığında o zaman size güveni de artıyor.
Evet.
Repetesi de artıyor.
Aynen.
E, dolayısıyla No More çok üç yüz altmış derece bir ürün. Su tasarrufu, elektrik tasarrufu, yani ekstra bir bakım, muhteşem bir motivasyon kokusu.
Yani
Ee, yani gerçekten, e, herkese tavsiye edebileceğimiz keyifli bir ürün. Bir de burada bir tarak var. Şimdi benim saçım kısa olunca ve uzun zamandır tarak kullanmıyorum ama bu galiba özellikli bir tarak.
evet. Ya bu, bu tarak ayrı bir tarak. Bu ürünü yaptıktan sonra hani bu tarakla taradığınızda saçta kesinlikle elektriklenme ve kabarma olmuyor. Neden? Çünkü bu karbon bir tarak.
Hmm.
Karbon olduğu için de uzun saçlarda ve ince telli saçlarda, kalın telli saçlarda bir kabarma olur. Bir elektriklenme olur. Ama karbonlu bir şeyle taradığımızda hem saça styling görevi veriyorsunuz, hem şekil veriyorsunuz, hem de saçtaki kabarmayı ve elektriklenmeyi önlüyorsunuz. Bu tarağın da en büyük özelliği o. O yüzden Fanola No More serisine inanılmaz bir ayrıcalık katmış durumda bu tarak.
Seni salonlarda meslektaşlarını deneyimlemeye davet edelim. Böyle bir çalışma yapalım o zaman.
Evet, her zaman tabii ki daha iyi olacaktır. Peki şunu da diyebilir miyiz? Yani No More serisiyle aslında bir zamanı satın alıyor muyuz?
Zamanı satın alıyor.
Değil mi?
Zamanı, Fazla su faturalarını, fazla elektrik faturalarını, hem bunu dünyaya borçluyuz.
Aynen.
Gerçekten dikkat etmek lazım su kullanımına.
Hı hı.
Çünkü yapılan araştırmalarda gelecek yıllarda tüketimin yüzde iki yüz altmış artacağı öngörülüyor. Yani bu her dünya insanının dikkat etmesi, sorumluluk göstermesi gereken konu.
Hı hı.
Ama öbür taraftan da tabii maalesef bu Covid döneminde daha hızlı, daha efektif, daha sonuca giden ürünler kullanmamız lazım. Onun için de Fanola No More e, salonlarımızı bir an evvel tanıştıralım.
No More tabii ki bunun için. Zaten bu bu ürünle uzun zamandır çalışıyoruz. Yani No More'la uzun zamandır üstünde yapılan testler ve her türlü saça uygun olması inanılmaz bir ayrıcalık.
Tabii.
Bence kuaför için. Kuaföre gittiğinde işte yağlı saç serisiyle uğraşmayacaksın, işte boyalı saç serisiyle uğraşmayacaksın ya da nem serisiyle uğraşmana hiç gerek kalmıyor.
Tabii. Şimdi burada tabii şey var, yani içerisindeki yüzde yüz kullanılan kil aslında milattan önceki yıllardan beri doğanın temel kaynağı ve şimdi güzellik için kullanılıyor.
Hı hı.
Yani aslında orta çağda kadınlar işte değil mi, cilt, yüz maskeleri saçlarında kullanıyorlardı.
Kil maskeleri yaparlardı. Yani şu anda da günümüzde kullanılıyor. Atıyorum hani bir kil maskesi sürüldüğünde on beş yirmi dakika beklendiğinde ciltte inanılmaz bir parlaklık veriyor.
Şimdi aynı parlaklığı biz Aktif Miracle teknolojiyle birlikte saçlarımıza taşıyoruz.
Saçta da.
Tabii burada tüketicilerin son dönemde birçok hanım buna dikkat ediyor. Vegan ürünler kullanmaya dikkat ediyorlar.
Hı hı.
Bu da sosyal sorumluluğun bir parçası aslında. No More'da özellikle vegan ya da vegan felsefesini seven hanımlar için de gerçekten iyi bir yol arkadaşı olduğunu düşünüyorum.
Evet Seda Hanım, başka söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ee, şimdilik yok çünkü No More aslında <clears throat> biz ne kadar anlatırsak anlatalım birlikte deneyimlediğimizde e, anlam kazanıyor.
Evet, orada da orada da biraz iş bana düşüyor. Bütün arkadaşlarımı tek tek ziyaret edip No More'un etkisini ve e, saçta nasıl bir efekt bırak muhakkak göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü konuşmamızın sonuna geldik. Seda Hanım'a çok teşekkür ediyorum bizi ziyaret ettiği için. İlerleyen zamanlarda inşallah Seda Hanım'ı pembe göreceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunu da hep beraber yapacağız.
Bu deneyimi de birlikte paylaşırız.
Evet, kesinlikle bu deneyimi paylaşmak istiyorum.
<clears throat>
Koyu olan bir saçı açıp üstüne böyle tatlı bir pembe, farklı bir renklerle de çıkabiliriz. Buna ne dersiniz?
Gelecek günler bakalım bize ne gösterecek. Herkese sağlıklı, sevgili günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, mutlu kalın. No more.